Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rise Online oyunundan bahsedeceğim. Oyun hakkında bilgi vermek gerekirse oyun Türk şirketi Roko Games tarafından yapılmıştır. Oyun rol yapma MMORPG tarzında bir oyundur. Oyun blockchain veri tabanlı olduğu için play to earn koşullarını karşılayacak arkadaşlar. Oyunda geçerli olan coin'in adı Roko. Roko Coin Avalanche ekosistemine kayıtlı bir coin'dir. Metamask'ımıza Avalanche ağını kurduğumuzda kolaylıkla alım satımını yapabiliriz. Roko Coin'in şu an güncel fiyatı 47 cent civarında. İlk çıktığı zamanlara göre fiyatı bayağı düşmüş arkadaşlar. Umarım oyun açıldıktan sonra tekrar eski seviyelerine çıkar. Oyunun coin'ini oyun içerisinden, etkinliklerden ve moblardan düştüğü söylenmekte. Aynı zamanda oyun içinde NFT alım satımı da olacak arkadaşlar. Bu alım satımı Roko Finance kendi sitesini tasarlayarak gerçekleştirmiş. Marketplace kısmına girdiğimizde oyun için tasarlanmış bazı NFT'leri görmekteyiz. Oyuna erişim sağlamak için öncelikle kayıt olmamız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra oyunu indirmeliyiz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken sistem gereksinimleri. Oyunun biraz istediği gereksinimler yüksek arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Kayıt olduktan sonra hesabınızın güvenliği adına hesabınıza doğrulama yapmanızı tavsiye ederim. Oyun 15 Nisan akşam saat 10'da açılacak arkadaşlar. Burada belli başlı oyunun özelliklerinden bahsetmişler. Çok detaya girmeyeceğim. Ancak burada bir dikkatimi çeken bir şey var. Ruh bağı sistemi diye. Burada yazılan itemları üzerimize giydiğimizde çıkarmak için bir yıl beklememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Hani gerçekten değişik, ilginç bir sistem. Oyunda craft sistemi olacağını da belirtmişler. Yani oyun içinde topladığımız materyalleri item'a çevirebilme fırsatımız olacak. Petler ve binekler, bunlar mağazada ücret karşılığı satılmakta. Petlerin görevi kestiğimiz mobların kutularını otomatik şekilde açmasına yarıyor arkadaşlar. Binekler ise oyun içerisinde daha hızlı hareket etmemize katkı sağlamakta.
Şimdi oyunun mağazasına biraz göz atalım. Burada görmüş olduğunuz gibi skinler var. Ancak hiçbir etkisi yok. Sadece görüntüden ibaret. Burada en mantıklısını almak sanırım premium şu an. 1 ile 30 level arasında %100 X bonusu var. 31 ile 50 level arasında %50. 51 level ve 60 arasında %20. 61 ile 70 arasında da %10 XP artışı var arkadaşlar. Aynı zamanda dikkatimi çeken free stat ve free skill var. Yani ücretsiz bir şekilde skill'lerimizi, statlarımızı sıfırlayacağız. Ve aynı zamanda premium kullandığımızda 7 günlük pet ve bineği ücretsiz olarak bize verecek arkadaşlar. Pet bölümüne girdiğimizde farklı çeşitli hayvanları görebiliyoruz. Yani hepsinin özelliği aynı, sadece görüntüsü farklı arkadaşlar. Binekler de aynı şekilde. Farklı farklı binek seçenekleri mevcut. Kozmetik bölümüne girdiğimizde farklı farklı pelerinleri görmekteyiz. Bunların özellikleri ise bütün yaratıklara karşı ekstradan %1 defans sağlaması. Mattalar ise yaratıklara %1 ekstradan damage vurmamızı sağlıyor arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi oyundaki para ile satılan eşyaların oyuna çok büyük bir etkisi yok. Bu güzel bir şey. General bölümünde ise oyun içinde kullanılan potlar ve çeşitli SC'leri görmekteyiz. Mağazada alışveriş yapabilmek için nasıl bakiye yüklenir onu göstereyim. Bakiye kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kredi kartıyla direkt olarak alabilirsiniz. Ya da e-pin sitelerinden de alabilmemiz mümkün. Mesela herhangi birine girelim. Mesela Yeşilyurt Game'e girdim arkadaşlar. Buradan Rise Online'ı seçtim. Rise Online Cash dedim. Buradan belli bir ücret karşılığında Rise Online Cash alabiliriz. Oyuna kayıt olup oyunu indirdikten sonra karakter oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ancak oyun şu an kapalı. Sadece karakter oluşturmaya izin vermişler. Arvat adında bir adet serverımız mevcut arkadaşlar. İki ırk var arkadaşlar. Ben Karus tarafını seçtim. Şu an karakter seçip nick koyabiliyorsunuz. Ancak şu an oyun oynanmıyor arkadaşlar. 15'inde açılacak oyun. Ben okçu seçtim. Benim Knight Online geçmişim var arkadaşlar. Yani solo bir şekilde oynayacaksanız okçu oynamanızı tavsiye ederim. Ya bir de Knight'ta Battle Price da solo olarak güzel bir karakter. Ancak buradaki işlevini bilmiyorum açıkçası.
Oyuna başlarken de premium almayı düşünüyorum bu arada. Ben bu şekilde oynayacağım. Anlattıklarım tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu oyundan keyif alarak oynayacağımı düşündüğüm için başlayacağım bu oyuna. Hani kazançtan ziyade. Siz de oyunu oynamayı düşünüyorsanız hepinizi Discord'uma bekliyorum arkadaşlar. Birlikte oynayabiliriz. Şimdi Metamask açmayı ve Avalanche ağını kurmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Metamask.io'ya giriyoruz. Zaten bu bir Chrome uygulaması. Metamask'ı Chrome'a kurduktan sonra arkadaşlar evet kuralımı seçiyoruz. Yani yeni bir cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Burada bizden bir parola istiyor. Burada verilen gizli kelimeleri kesinlikle kimseyle paylaşmayın ve kaybetmemeye çalışın arkadaşlar. Bize vermiş olduğu kelimeleri tek tek buraya giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra MetaMask'ımız aktif hale gelmekte arkadaşlar. Şimdi ise MetaMask'ımıza Avalanche ağını kuralım. Google'a Avalanche MetaMask yazıyoruz. Daha sonra MetaMask'ımıza girip ağ ekle diyoruz arkadaşlar. Buradaki yazanları MetaMask'ımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, MetaMask'ımıza AVAX'ı kurduk. Şimdi de oyunun coin'ini AVAX MetaMask'ımıza entegre edelim. Evet, bunun için NFT Market'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan Add Wallet dediğimizde Roko Coin'in adresi bizim MetaMask'ımıza entegre olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar AVAX'ımıza Roko Coin'in adresi eklendi.
Artık coin alım satımlarını kolaylıkla yapabilirsiniz. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunun linkini ve Discord adresimi açıklamalar kısmına bırakacağım.